Tabii bu açıklama bir sürpriz değildi. Zaten 5-7 Mayıs'ta kongreyi başarıyla topladıklarını ifade etmişlerdi. En azından benim için sürpriz olmadı. Çünkü 27 Şubat Sayın Öcalan'ın yaptığı bir açıklama vardı. O açıklama üzerine kongreyi toplayacaklarına dair bir açıklama gelmişti zaten. Son yapılan açıklamada da kongreyi topladıklarını ifade etmişti. Hem toplumun beklentisi hem genel olarak Kürt siyasetinin, devletin ve toplumun bir bütün olarak beklentisi PKK'nın 27 Şubat çağrısına bağlı olarak kararlar alacağı yönündeydi. Nitekim bugün yapılan açıklamada da buna dair kararlar alındı, kamuoyuyla paylaşıldı. Öncelikle hayırlı olsun. Umarım bu açıklama kongrenin kendini feshetme ve silahlı mücadeleyi sonlandırma kararı barışa vesile olur. Yüzyıllardır çözülmeyen Kürt sorununun demokratik ve barışçıl çözümüne katkı sunar. Bu konuda hem toplum olarak herkese bir sorumluluk düşüyor. En büyük sorumluluk da parlamentoda grubu bulunan siyasi partilere, siyasal iktidara ve sivil toplum örgütüne düşüyor. Bu barışın bütün toplum tarafından benimsenmesi için bu bir fırsata dönüşmeli. Türkiye'nin demokratikleşmesine, Türkiye'de hukukun üstünlüğüne, yargının bağımsızlığına katkı sunacağını düşünüyorum. Bu konuda aslında bu da bir başlangıç olarak ele alınmalı. Bundan sonraki siyasetin mücadele yöntemleri daha demokratik bir zeminde gerçekleşecek, demokratik yol ve yöntemlerle oluşacak ve örgütün kendini feshetmesini ilan etmesi ve silahlı mücadeleyi sonlandırmasının yasal koşullarının oluşması lazım. Sanırım bununla ilgili de bir hazırlık vardır. Tahminim en azından o yönde ve bu süreç tek bir kişinin burnu kanamadan, en ufak bir gerginliğe, sıkıntıya, çatışmaya, gerilime neden olmadan şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da bir engelle karşılaşmadan devam eder. Aslında 27 Şubat çağrısında da var. Bundan sonraki süreç demokratik ve hukuksal zeminde bütün toplumsal meselelerle ilgili siyasetin bir kere eli güçlendi. Aslında yazar, çizer, gazeteci, hukukçuların, sivil toplum örgütlerinin de eli güçlendi. Daha önce en küçük bir demokratik talep kriminalize edilerek, terör damgasıyla yaftalanarak bir şekilde ceza soruşturmalarına, yargılamaya, hatta tutuklamalara ve ağır mahkumiyetlere neden olurken bundan sonraki süreç daha demokratik bir ortamda, daha özgür bir ortamda Kürt meselesi ve bütün toplumsal meseleleri konuşma zamanıdır. Hükümetin de bu süreçte o hukuksal ve yasal zemini, o demokratik zemini oluşturacak gerekli yasal düzenlemeleri yapması lazım ve uygulamada da bu fırsatın tanınması gerekir. Ayrıca bu süreçte silahı bırakan örgüte dönük, örgüt üyelerine dönük gerekli düzenlemelerin yapılması lazım. Bu kişiler toplumsal hayata nasıl dahil olabilirler? Bunun yasal, anayasal dayanakları neler olmalıdır? Bunları tartışmak lazım. Bu bir genel affı bana göre toplumun ihtiyacı var. Bir genel affı ya da başka isimle de isimlendirebiliriz. Toplumsal yaşama dahil olma isteyen hem cezaevlerindekilerle ilgili hem de Avrupa ve bugün kongreyi fesheden yöneticiler, örgütün kadroları ve üyeleriyle ilgili bir düzenlemeyi zorunlu kılıyor. Bu süreç bu şekilde ilerlerse aslında bu sürecin kalıcı bir barışa evrilmesinin mümkün olduğunu ifade edebilirim. Aksi halde bu süreç çok daha uzayacaktır. Umut hakkının gündeme gelmesi sürecinin de önünün açıldığını düşünüyorum. Bu saatten sonra belki tartışmak daha mantıklı olur. Çünkü onun bir açıklamayla ya da kongrenin kendi toplayıp bir kararla feshettiğini ilan etmesi tek başına bu meseleyi çözmüyor. Açıklamada da var. Sayın Öcalan'ın koşullarının değişmesi, kendi fikirlerini, düşünceleri ve bu sürece dair beklentilerini, bu süreçte oynayacağı rolle ilgili önünün açılması lazım, koşulların değişmesi lazım. Yani bu bir ön bir hazırlık olabilir, bir başlangıç olabilir. Bundan sonra da ceza infaz kanunudur, umut hakkıdır, hasta mahpusların durumudur, şartla salı verme durumunda olan mahpusların idari gözlem kararıyla şartla salı verme sürelerinin uzatılmasıdır. Bunların hepsinin tek tek tartışılması gerekir bu süreçten itibaren. Mecliste bulunan bütün siyasi partiler bu meselenin çözüm yeri Ankara'dır. Siyaset de buna çözüm üretmek zorundadır. Yasalar, anayasalar değişilecekse ki değiştirilmesi gerekir, bunun yine çözüm yeri Ankara'dır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Çözüm yeri Ankara ise Ankara'da bu siyaseti yapanlar, bütün siyasi partiler ve gruplar bu sürece kendi partisel çıkarlarından ziyade toplumun menfaatine olan bir çözüm süreci olarak bakmalıdır. Önemli olan 100 yıllık sorunun çözümüne dair bir kapı aralanması var. Bu sürece katkı sunmak olmalıdır. Temel hedef artık gerçekten Kürtlerin, Türklerin, Türkiye'de yaşayan 85 milyon yurttaşın eşit, özgür, demokratik bir şekilde bir hayat sürdürmelerine olanak sunmalarıdır.
Bütün herkesin bu sürece bu yönüyle yaklaşması lazım. Burada aydınlara da, gazetecilere de, hukukçulara da, yazarlara da, sivil toplum örgütü temsilcilerine de, kanaat önderlerine de, akademisyenlere de çok büyük bir sorumluluk düşüyor. Herkesin bu sorumlulukla yaklaşacağına da inanıyorum. Umarım bu saatten sonra tek bir kişinin burnu kanamaz ve bu süreç başarıya ulaşır. Bu partiler üstü bir meseledir. Yüzyıllık meseleyi çözmenin eşiğidir. Burada herkes sorumlu yaklaşmalı diye düşünüyorum.